Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte SCADA dersinin 9. videosuyla beraberiz. Bugün alarm oluşturmayı öğreneceğiz. İlk önce alarmları şuradan alarmlara geliyoruz. Buradan girdiğimiz dijital alarm istiyor. Buraya geldiğiniz zaman aşağıda bir şey çıktı gördüğünüz gibi. Oraya tıklıyorsunuz. Alarm tagine silo yazıyoruz. Silonun alarm tagini oluşturacağız. Burada da Milk P'yi işaretliyoruz. Sonra alarm name silo karıştırıcı off yazıyoruz. Açıklamaya da silo karıştırıcı durdu diyoruz. Tag A, tag B var. Tag A'yı da variable tag. Bunu da agitator silo V diyoruz. Bunun başına sadece not komutu koyuyoruz. Burayı böyle add diyoruz. Bu ilk alarmımızdı. Şimdi ikinci alarmımızı da oluşturuyoruz. O da dijital alarm. Bu da Alfast olacak. Yine Milk P. Bu sefer proses hatası yazıyoruz. Açıklamasına da Alfast çalışıyor ve feed pump durdu yazıyoruz. Şimdi variable tag'ine de agitator alfast ve silon not deyip pump feed cmd'yi işaretliyor. Tabi buraya tekrar not yazacağız. Sonra bunu da ekliyoruz ve iki tane dijital alarmımız oldu. Şimdi üçüncüsü artık analog alarm yapmaya geldi. Buradan analog alarmı seçiyoruz. Az öncekini kaydettik mi acaba? Dijital alarmı. İki tane dijital alarmımız vardı. Compile edelim. Onda bir sıkıntımız yok. Şimdi analog alarma geldik. Orada da holding tube yazıyoruz. HTA. Sonra cluster name'imiz yine Milk P. Alarm name. Holding tube alarm yazıyoruz. Variable tag'ine tick hold PV yazıyoruz. Set point'imiz 73 derece. High high 85, high 80. Bir de low ayarlayacağız 65. Low low da 60. Şimdi çok düşük 60, çok düşük 50, 65, çok yüksek 85, yükseğimiz 80. Bunu böyle ayarlıyoruz. Division'ı 3 yapıyoruz. Dead bandımız ölü bölgeyi de 2 yapıyoruz. Formatımızı da 3 DS yaptık ve şu an ekledik bunu. Sonra artık Advanced alarmlara geleceğiz. Burayı compile edip. Evet, şimdi Advanced alarma geldik. Buradan yine parladı. Buraya yazıyoruz. P1A. Bunlarla karşılaştırma yapıyoruz. O yüzden önemli olan mid P, P1 yüksek sıcaklık. Evet. P1 sıcaklığı 3 dedik. Boş bıraksak. Evet. Şuradan şeyi de seçebiliriz. Tık P1 PV. Evet. 3 dediğimiz zaman kategori falan yapmıyoruz şu an. P1A'yı ekledik. Şimdi aynısının bir de P4A için yapalım. Aynısının bu sefer P4 sıcaklığı, P4 düşük sıcaklık diyeceğiz buna da. Sıcaklık. Şimdi burayı da P4 sıcaklığı eşittir 72 ise buradan da P4'ü seçtik. 72 diyoruz. Hoppala gitti. Ah. Şurayı bir daha yapacağız. 72. Burayı da boş bırakalım. Kategori falan planlamıyoruz şu anlık. Şu an hepsini yaptığımıza göre şimdi alarmları oluşturduk. Bunu da compile edelim. Bir sıkıntımız yok. Şimdi gidelim çalıştıralım. Şimdi gidip run diyelim.
Şimdi run dedik. Okey. Şimdi burada alarmlara geldiğimizde, aktif alarm dediğimizde alarmlar çıkmıyor. Gördüğünüz gibi bize burada sayfalar söylüyor. Şimdi biz de gidip bu sayfaları kuracağız. Şimdi önce burayı kapatalım. Dediği sayfaları kuracağız. Önce buradan bir page'lere geliyoruz. Herhangi bir sayfayı açsak bize okey. Buradan open milk normal, aslında bizim milk pastörizasyon sayfamızı açsak daha iyi. Evet. Şimdi buradan new diyoruz. Page diyoruz. Burada alarm template'li bir tane dosya başlamalıyız. Alarm. Evet. Tıkladık. Sonra bunu hemen kaydet diyoruz. Diğerlerinde yaptığımız gibi. Alarm olarak kaydettik. Sonra bunu yaptıktan sonra yine new page. Bu sefer disable. Hatırlarsanız disabled vardı. Ona da girdik. Onu da save. Disabled. Bunu da yaptık. Şimdi hardware ve summary'ler kaldı. New. Buradan hardware. Evet, bulduk. Bunu da kaydediyoruz. Aynı şekilde. Hardware. Bunu da kaydettik. New diyoruz. Ve summary. Bunu da kaydettik. Evet. Hepsini yaptığımıza göre şimdi sistemimize girebiliriz. Şimdi milk pastörizasyona girdik. Buradan run diyoruz. Tekrar. Evet. Girdik. Şimdi milk pastörizasyon, alarm, aktif alarmlar gördüğünüz gibi, alarm summary, disabled alarm, hardware. Şimdi disabled yoktu. Şuradan hemen biz bir tanesini disabled yapalım. Yapamıyoruz.
Şimdi bunu yapmamız için bizim bir kere giriş yapmamız lazım. Ama girişte de bizim bir üyeliğimiz yok. Şimdi buradan rol belirlememiz gerekiyor. Yani giriş için bir rolümüzün olması gerekiyor. Şimdi buradan roles'e girdiğimizde roles designer diyoruz. Burada privilege'e 1,8 diyoruz. Add dedik. Bu bitti burası. User'a geliyoruz. Gökdeniz'de bir user'ımız vardı hatırlarsanız. Buraya role designer dediğimiz zaman replace diyoruz. Ve şu an Gökdeniz adında bir başka da yapabiliriz mesela. Designer deyip buraya mesela böyle de bir şey ekleyebiliriz. Mesela şimdi biz bir daha açalım uygulamayı. Bir daha çalıştıralım. Evet. Evet. Şimdi buraya geldiğimizde aktif alarmlar. Şimdi hala yapamıyoruz. Login olacağız. Login. Gökdeniz. Küçük harflerle mi yazdım? Evet. Şifremizi girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi şu an Gökdeniz olarak kullanıcı olarak girdik. Mesela disable dediğim zaman buraya bir disable alarmlar düştü. Yani bunları şu an acknowledge diyebiliyoruz. Acknowledge dediğimizde buraya düştü gördüğünüz gibi. Sonra bunu buradan hemen beyaz olduğu için enable diyoruz. Bakın buradan enable diyoruz. Gördüğünüz gibi buraya geliyor. Disable diyelim. Buraya düştü. Bunu hemen buradan enable dedik. Ana sayfaya düştü. Şimdi bunları yaptığımıza göre. Şimdi bir de biz bunları dosyalayalım. Yani bir de bunları dosyalayalım. Nasıl yapacağız? Buradan geliyoruz. Neredeydi? Nerede? Device. Device kısmına geliyoruz. Buradan en son command log yapmıştık. Şimdi buna benzer bir şey daha yapacağız. Alarm summary diye. Şunu kopyalayalım. Buraya burası name olsun. 16 karakter olsun. Sonra şurası desc olsun. Desc olsun. Bu da 32 karakter olsun. Sonra on time var burada.
On time küçük yazmamız gerekiyor. Bu da 11 karakter. Burası da delta time 11. Delta time 11 karakter de bu. Sonra burayı alarm sum nokta dbf diye kaydedelim. The base div diye burayı 7, periyodu 0 ile 24 saat arası ve milk pastörizasyonu olarak da ikinci kaydımızı yapalım. Sonra diğer bir tane daha yapacağız. Bu sefer de alarm log bunun adı da. Bu da name 16, desc 32, time 11, on time değil time 11. Sonra log state 11 diye. Log state 11 diye. Sonra burası alarm log nokta txt text dosyası olacak. ASCII burası eksi 1 ve bunlar da yok. Add dedik. Bunu da yaptıktan sonra şu anki işlemimiz bitti. Şimdi burayı compile edelim. Kapattık. Şimdi bunu bir kere run yapalım. Ona göre de dosyalardan bulalım. Evet. Şimdi şuradan dosyalardan bulalım. Şimdi bu bilgisayar buradan data olması lazım. Stack SCADA data. Şu an burada bir gördüğünüz gibi en son oluşan dbf dosyası oluşmamış. Burada dosya oluşmadı. Şimdi biz bir işlem yapalım. Ondan sonra bakalım oluşacak mı oluşmayacak mı. Computer Setup Wizard Custom.
Aslında burada gözükmesi gerekiyor. İleride bir daha bakalım. Bazen oluyor, gelmiyor. Sonrasında geldiği oluyor. Şuradan bunu yaptıktan sonra bizim include project kısmına geliyoruz. Buradan C, S ve alt include, şöyle include yazalım. Comment'e de bir şey yazmaya gerek yok. Bunu kapattık. Compile dedik. Evet. Burada şunu da deneyebiliriz aslında. Run dedik. Tekrar run yaptık. Evet. Gördüğünüz gibi farklı bir ekran bizi karşıladı öncelikle. Şöyle farklı bir, burada alarmların olduğu, trendlerin burada gördüğümüz gibi. Şimdi buradan öncelikle ana sayfa, buradan biz page milk pastörizasyonu diyoruz. Gördüğünüz gibi geldik buradan. Alarm summary'ler gördüğünüz gibi burada gözüküyor. Şimdi biz bir daha dosyalardan bakabiliriz aslında. Stack, buradan data, stack. Bazen text dosyası düşebiliyor. Şu an bu düşmedi. Bazen burada düşüyor, bazen düşmüyor. Orada bazen sıkıntılarımız olabiliyor. Evet. Şimdi bir de alarmları kategorileme var burada. Buradan biz alarmlara geldiğimizde alarm kategorisi diyor. Buraya geldiğimiz zaman mesela bir numaralı alarm yapalım. Bunları on action kısmına prompt parantez açıyoruz.
Alarm oluştu. Tırnağımızı kapattık. Parantezimizi kapattık. Evet, bunu alarm aktif değil yazılsın. Sonra bizim burada <clears throat> date formatlarımız var. Süslü parantezimiz date virgül 12, süslü parantezimizi kapat. Bunu kopyalayabiliriz. Buraya time 14. Buraya name 20. 20. Sonra bir daha şuraya desc yazabiliriz. Burası 34. Şöyle yapacağız. Sonra buraya state. Bu da 10 karakter oldu. Sonra alt kısma geliyoruz. Tag 10. Buraya geldiğimizde name 22. Sonra desc 22. Sonra burada on time 8, off time 8. Sonra summary device alarm summary, log device alarm log, on off, onları kullanmıyoruz. Şuraya da command advanced alarm diyerek bunu add yaptık. Şimdi ikinci kategorimizde dijital alarmlar. O yüzden buraya aynısının şurasını sadece değiştiriyoruz. Dijital alarm oluştu. Dijital alarm aktif değil. Dijital alarm aktif değil. Bunların hepsi aynı. Şuraya da sadece dijital Dijital alarm diyoruz. Başka da bir şeyi yok bunun da. Add diyoruz. Son olarak da analog alarmlar kaldı. Buraya 3 dedik. Şuraya analog alarm oluştu. Analog alarm aktif değil. Burası analog alarm diye. Hepsini de yazdıktan sonra bunu da add diyoruz. Tık. Sonra buradan Pages'e geliyoruz. Milk Past açıldı. Run dedik. Continue. Tamam. Şimdi burada gördüğünüz gibi şimdi bir başladığı zaman şimdi burada buraya geldiğimiz zaman aktif alarmlara burada artık hangi alarmın mesela atıyorum burada şey yapabiliriz artık. Filter mesela kategori 1 deyip aktif dersek sadece birleri gösterecek bize. Dersek olmadı. Niye olmadı? Çünkü eksik yaptık. Eksik yaptığımız yer neresi? Alarmlara gelip bizim dijital alarmlara bir advanced, iki dijital, mesela bunları 2'yi vermemiz gerekiyordu. Kategori 2, replace 2, dijital alarmlara 2, advanced alarmlara 1'i 1, evet. Analog alarmlara da 2 3'ü vermemiz gerekiyor. Evet. Şimdi page bir pastörizasyon run up compile run. Evet. Evet.
Gördüğünüz gibi dijital alarm aktif değil. Burada sürekli yazıyor. Bak, kategori 1 dediğimiz zaman artık sadece advanced alarmları, kategori 2 dersek dijital alarmları, 3 dersek de analog alarmları görüyoruz. Description high high diye. Bu dersimiz bu kadardı. Görüşmek üzere.